Merhaba.
Şimdi başlıyoruz oyunumuza.
İlk önce ben seçeceğim.
Tamam, gö- gözünü kapat Toprak. Açma sakın.
Hmm.
Seçtin mi?
Evet, bıraktı yerine. Devam.
Tamam. Şimdi Çağlayan kapat. Toprak seç.
Tamam, koy yerine. Şimdi yerine koy.
Yerine koy. Tamam. Kapat gözünü. Şimdi ben seçeyim bir tane de. Tek Çağlayan ilk önce sen. Bir tane. Al bakalım. Benimki değil.
Toprağınki de değil.
<laughs> Tamam Toprak, şimdi sıra sende. Bir tane al. O kimin? Benim değil.
Hangisi?
Şurada pembe var bir tane.
Toprağın.
<laughs> Toprak elendin.
Ama onunki.
<laughs> Ben de. Şu maviyi seçeyim.
Sahipsiz.
<laughs> Evet. Çağlayan sende.
Yerine koy.
Ben. <laughs>
Çağlayan da onu seçti.
Ben onu seçtim.
Çağlayan da onu seçti.